Milyonlarca memur yaşadı. Temmuz ayında büyük zam alacaklar. İşte yeni zamlı maaşlar. Milyonlarca memur ve memur emeklisinin Temmuz ayında maaşlarına zam yapılacak. Yükselen enflasyon verileriyle birlikte en düşük memur ve memur emeklisi maaşı ne kadar olacak? Az sonra belirteceğiz. Kesin rakamlar ilk ve sadece Gündem Uzmanı kanalında. Memurların maaşı statüye göre değişiklik gösterecek. Emeklilerin maaşında ise kurumu, prim ve gün sayısı etkili olacak. Geride kalan 4 aylık enflasyonda emekliler için artış %20'yi geçti. Tüm maaşlar ise kuruşu kuruşuna hesaplandı. Temmuz ayında memur ve memur emeklilerinin alacağı maaşlar. 4 aylık SSK ve Bağkur zammı %22.81, memur ve memur emeklileri için ise %22.31 olarak hesaplandı. Fakat şimdi 6 aylık enflasyon farkı da bu yüzdelere eklenecek. SSK ve Bağkur emeklileri enflasyon oranında artış alıyorlar. Memur emeklileri ve memurlar ise toplu sözleşme artışı ile birlikte enflasyon farkı da alacaklar. 6 aylık enflasyonun da yaklaşık %34 olacağı neredeyse kesinleşti. Hatta bu rakam %35 de olabilir. Bu hesaplamaya göre SSK ve Bağkur emeklilerinin enflasyon artışı %34.62, memur ve memur emeklilerinin ise %34.12 olacak. Temmuz ayında ayrıca emekliler Kurban Bayramı ikramiyelerini de alacaklar. Az sonra vereceğimiz tabloda maaşınız ne kadar olacak, yani 2 ay sonra Temmuz 2022'de ne kadar maaş alacaksınız net bir şekilde öğreneceksiniz. Yapılan hesaplamalar sonucu bu zam oranlarıyla en düşük memur maaşı 6.429 liradan 8.622 liraya yükseliyor. Şimdi gelelim zamlı maaşlara. İşte yeni maaş tablosu ilk olarak sadece bizde. Memur ve memur emeklileri zamlı maaş tablosu. Temmuz ayında memurlar ve memur emeklileri ne kadar maaş alabilecekler? 4500 TL maaş alan memur ve memur emeklisi Temmuz ayında 6030 TL maaş alacak. Şu an 4750 TL maaş alan memur veya memur emeklisi Temmuz ayında 6365 TL maaş alacak. Şu an 5000 TL maaş alan memur veya memur emeklisi Temmuz ayında 6700 TL maaş alacak. Şu an 5500 TL maaş alan memur veya memur emeklisi Temmuz ayında 7370 TL maaş alacak.
Şu an 6000 TL maaş alan memur veya memur emeklisi Temmuz ayında 8040 TL maaş alacak. Şu an 6250 TL maaş alan memur veya memur emeklisi Temmuz ayında 8375 TL maaş alacak. Şu an 6500 TL maaş alan memur veya memur emeklisi Temmuz ayında 8710 TL maaş alacak. Şu an 6750 TL maaş alan memur veya memur emeklisi Temmuz ayında 9045 TL maaş alacak. Şu an 7000 TL maaş alan memur veya memur emeklisi Temmuz ayında 9380 TL maaş alacak. Şu an 7250 TL maaş alan memur veya memur emeklisi Temmuz ayında 9715 TL maaş alacak. Şu an 7500 TL maaş alan memur veya memur emeklisi Temmuz ayında 10.050 TL maaş alacak. Şu an 7750 TL maaş alan memur veya memur emeklisi Temmuz ayında 10.385 TL maaş alacak. Şu an 8000 TL maaş alan memur veya memur emeklisi Temmuz ayında 10.720 TL maaş alacak. Şu an 8300 TL maaş alan memur veya memur emeklisi Temmuz ayında 11.122 TL maaş alacak. Şu an 8600 TL maaş alan memur veya memur emeklisi Temmuz ayında 11.524 lira maaş alacak. Şu an 8900 TL maaş alan memur veya memur emeklisi Temmuz ayında 12.000 TL maaş alacak. Şu an 9300 TL maaş alan memur veya memur emeklisi Temmuz ayında 12.500 TL maaş alacak. Şu an 9600 TL maaş alan memur veya memur emeklisi Temmuz ayında 12.900 TL maaş alacak. Şu an 10.000 TL maaş alan memur veya memur emeklisi Temmuz ayında 13.400 TL maaş alacak.